Hayır kanka.
Gelsene.
Yani
Bir şey söyleyeceğim bir dakika dur.
Ha dur.
Direkt şu şekilde kapağını açsa olmuyor mu?
Ya esas kamera nasıl orada ya?
Hayır hayır.
Ha dökülüyor değil mi?
Önce kaldıracak ondan sonra kapağını açacak.
Tamam önce kaldıracaksın.
Tamam.
Yere dök baba.
Parmağını şeye koy ama hazır o kapağı açacak şekilde koy.
Yere döksün canım ne varsa yere.
Dudak.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi.
Sıçtım gibi geliyor da.
Bir şey olmuyor.
Saçını şey yap, konsantrasyonu bozulmasın.
Hadi hadi.
Hadi yürüme Bilge, yürüme.
Benimle misiniz? Benimle misiniz?
Aslansın.
Korkuyorum.
Korkuyorum diyor.
İç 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 iç.
Sen sıçtın babayı içersin de var ya.
İç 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 iç.
İçer içer.
Mahvolduk.
Nefes al arada gerizekalı.
Ha.
İç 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 iç. İç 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 iç. Vallahi içti.
Dur dur.
Sonra hemen biter bitmez kapatın geğirecek çünkü çok kötü bir şekilde.
İçti içti içti. Bitir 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 bitir.
Bitirir yemin ederim.
Çok hızlı akıyor mu?
Akıyor gerçekten.
Adem elmasını görmüyor musun? Bir yukarı bir aşağı gidiyor.
Şimdi diyecek ki Berk diyecek ki evde hep bunu yapalım bundan sonra.
Götürmeyin dur.
Çatlayacak yemin ederim. Saçmalama. Kardeşime neler yaptılar.
Sen niye üzülüyorsun?
Bitecek salak bitecek. Nefes al.
Be, öyle durmak yok tamam bitti.
Oğlum kız komaya girerse seni döverim ha.
Bitti bitti tamam. Oo!
İşte bu benim kardeşim.
Sen manyaksın ya. Bas bir şey çek.
Ay benim nefesim kaçırıyorum galiba.
Bu da bu da şey.
Geğir geğir osur bir şey yap.
Sı sıçtık dostum.
Salak kız ölecek ya dalga geçiyorsun geçiyor. Ben kameraları kapatın.
Kapatın geğireceğim bir müddet.
Geğir geğir.
Geğirirken de çek.
Oo bravo.
Yarın fe- bunu yarın Facebook'a koyup 1 milyon kişiye
Ben de bir şey.
Oğlum çekin işte size ya.
forwardlayacağım.
Daha ne?
Ben
Bitirdim lan.
Ya harbi bitirdim vallahi bravo.
Helal olsun be Bilge.
ben de ben de burnumdan sigara çekip kulağımdan verebilirim.
Bir geğirme daha alıyoruz bir dakika.
Evet.
Ulan ben geğirmek Bismillahirrahmanirrahim derim lan.
Sıra sende. Gönen sıra, sıra sende.
Ne?
Ben şaka yapmıştım.
Ne? You, you know, you know.
You know, yeah.
İkinciyi mi istiyorsun?
Şimdi 15 dakika sonra Yunan'ı görürüm ben seni.
Neden?
Ya kafan gidiyor.
Tamam.
Ona hiçbir şey olmaz ya.
Kola da yapın bir de onu.
Dosta.